Çutka sen, sen bu ipi al ve gidip Pinky'yi oturduğu sandalyeye bağla. Tamam mı? Ama iyice bağla. Ha. Ben de Munni teyzeni arayıp ne kadar cesur olduğumuzu anlatacağım, tamam mı?
Peki teyze. Abla, onu tokatlayayım mı? Aa, daha hızlı tokatla. Ah. <laughs>
Pragya hala aramadı beni. Bu kadınlar beni götürdükleri zaman arasa da onunla konuşamam. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Ha Pragya, çocukları buldun mu? Her şey yolunda mı? Evet yolunda. Çocuklar yanımda. Sen hiç merak etme Munni. Pragya, sen benim çocuklarımı kurtardın. Ben onları değil, onlar beni kurtardı. Çok cesur ve akıllı çocuklar. Tanu ile Alya senden ne istediler?
Muni hazırlandın mı? Geç kalıyoruz.
Ne diyeyim ki Pragya, şu anda çok çok zor bir durumdayım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum burada. Ne oldu? Beni aynı senin gibi giydirdi bunlar. Şimdi senin evine götürecekler. Şu anda odamın önündeler. Ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Peki peki sen sakin ol. Merak etme. Onlar ne diyorsa yap, olur mu? Tamam mı? Bak sen giyin ve hazırlan. Ben de hemen eve geliyorum. Orada görüşürüz. Pragya sen ne diyorsun öyle? Senin kılığında evine mi gideceğim? Evet Muni, merak etme. Ben gelince her şeyi hallederim. Tamam. Bu işte sana güveniyorum. Ne yapayım? Bunu halletmen gerekiyor ama. Hı hı. Alya Pragya ile konuşmamı duydu mu acaba? Elimde telefonu görürse şimdi başım büyük belaya girer.
Tanrı aşkına. Bugün evlenmiyorsun, çabuk ol. Fazla zamanımız yok.
Aa, tamam bekle biraz. Şey bu terliğim çok sıktı. Gerçekten. Ne yapayım şimdi? Söyler misin?
Pragya gibi Mera evine gel. Sonra her gün istediğini giyersin, tamam mı? Gelsene hadi.
Ya, tamam tamam bu yeter. Hadi gidelim artık.
Pragya teyze. Şuna bak. Pinky amcanın telefonu.
Bakın bugün çok cesur davrandınız. Bunu kutlamak gerekiyor. Bu telefonu yere koyup üstünde dans edin. Tamam tamam hadi yeterli. Futbol sever misiniz? O zaman top gibi tekmeleyin. Hadi.
Buraya büyük anneden önce gelmemiz iyi oldu Tanu. Şimdi bir tek kişiyle ilgilenmemiz gerekiyor.
Ne yapacaksınız? Bana da söyleyin.
Buraya gel. Ben söyleyene kadar da buradan kıpırdama, anladın mı? Bu sütunun arkasında dur. Tanu, benimle gel, konuşmalıyız. Beni dikkatle dinle Tanu. Abimin odasına git. Pragya'yı gördüğünde de sopayla kafasına vur ve onu bayılt.
Yani ona mı vuracağım, ben mi?
E, sorunun ne? Pragya'dan korkuyor musun?
Ah! Hayır Alya, ben, ben bunu yapamam asla. Yani senin planın olduğuna göre bunu sen yapmalısın bence.
Neden yapamazsın?
Ya sopayla bana vurursa o zaman ne olacak?
Hayatında bir kere de zor bir şey yap. Sadece sopayla kafasına vuracaksın. Neden korkuyorsun?
Korkmuyorum. Sadece biraz gerginim.
Bunu yapmak zorundasın Tanu.
Bak Alya, ben aslanın inine bile girebilirim ama beni lütfen Pragya'nın yanına yollama. Çünkü o her şeyi yapabilir. Bunu gerçekten, gerçekten kendim için söylemiyorum. Ben kendimi değil, senin, senin, senin planını düşündüğüm için söylüyorum. Buna hmm, sen çok çalıştın. Bu bozulsun istemiyorum. Anladın mı? Asla.
Buraya bir manken olarak geldin ama tam bir korkak oldun. Her şey ayağına mı gelsin? İyi. Peki, bir planım daha var. Sakla şunu hemen. Sakın kaybetme.
Bu ne?
Sakinleştirici.
Ah, Tanrı'ya şükür seni seviyorum. Bana gereken sadece bu işte. Bunu alıp güzelce uyurum.
O senin için değil ahmak, Pragya için. Bunu bile anlayamıyor musun?
Aa evet. Yani bu ilacı ona verip sonra kafasına vuracağım değil mi?
Bir saniye. Madem zaten bayılacak, neden sopayla başına vuruyorsun?
Doğru ama onu gördüğümde kızarsam ona vurabilirim. Çünkü baygın olacak değil mi?
Bu cadılar Pragya'yı bayıltmayı düşünüyor. Ay, Pragya'ya olanları nasıl söyleyeceğim şimdi? Telefonum da orada.
Bayıldıktan sonra ona büyü bile yapabilirsin Tanu. Anladın mı?
Yok, büyüler insan baygınken işe yaramazlar ki. Bunu neden yapayım ben yani? Neden yapayım?
Tanu, boğacağım seni. Bazen sopayla sana vurasım geliyor. Başka bir gezegenden gelmiş gibi davranıyorsun.
Bir çözümüm var. Annemi arayıp ona sorayım.
Tanrım, kes şunu. Ne kadar ahmaksın. Abimin odasına git. Onu bul. İlacı meyve suyuna filan karıştırıp ona içirt, bayılt ve yatağın altına it. Anladın mı? Büyükanne geldiğinde Pragya'ya evrakları imzalatacağız hemen.
Ama yatağın altındayken nasıl imzalayacak ki?
Tanrım Tanu, sabrımı sınama. Sahte Pragya'dan bahsediyorum. Moni Pragya taklidi yapacak, anladın mı?
Aa, Alya ile Tanu oradalar. Sanırım konuşmalarını dinliyor. Şşt. Şşt. Moni.
Muni, gel diğer odaya geçelim. Bay Bander'ın asistanı. Bir saniye bekle. Alo?
Moni. Moni. Ben yukarı ben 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 yukarı çıkacağım. Sen Alya ile ilgilen. Tamam.
Kimle konuşuyordun sen?
Kimseyle niye etrafa bakıyorsun?
Ama sen tamam dedin.
Ben kendi kendime söyledim. Dedim ki ben iyi değilim Alya. Karnım ağrıyor benim. Tuvalete gitmem lazım. Hadi ne olur.
Şimdi mi?
Bunun zamanı mı var sence ha? Hemen gitmem lazım. Anlamıyor musun beni? O...
Gidemezsin.
Bak, beni bekletirsen gerisine karışmam bak. Burada hava bozulur.
İyi git. Hey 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 bekle. Ben de seninle geleceğim. Yürü.
Yetişkinim ben. Kendi başıma gidebilirim. Sen gelme, tamam mı? Ben giderim.
Beni ahmak mı sandın sen? Buraya kadar gelip seni bırakamam. Bir saniye bile yanından ayrılmayacağım. Ben de geliyorum, anladın mı? Yürü, gel.
İşte helvası hazır. Bu evde hiç kimse kapıyı açmaya zahmet etmiyor. Hep bana kalıyor. Geldim, geldim. Kim acaba? Bir dakika, kapıyı açmaya geliyorum. Biraz bekleyin lütfen. Tamam. <laughs> Aa, sizsiniz. Ya gelin, gelin hadi gelin.
Anneciğim,
Sizi görmek harika oldu.
Anne.
<laughs> Sağ ol oğlum, sağ ol. Açıkçası annem ikinizi de çok <laughs> çok çok özlemişti.
gelmiyoruz diye söyleniyor muydun?
Yo yo annem...
Biliyorum, uzun zamandır gelmediğiniz için söylenmiştir mutlaka.
Hayır, annem hiç söylenmez. Hatta asıl söylenen bendim.
Sen mi? Sen neden söyleniyordun?
O kadar çok çalışıyorsunuz ki hiç ziyaretimize gelmiyorsunuz diye. Son görüşmemizden beri kaç ay oldu?
E, işte geldik, artık söylenmene gerek yok.
Heh, hala söylenebilirim. Anca bayramlarda geliyorsunuz. Sadece Holi ve Diwali. Özel bir şey olduğu için gelmişsinizdir yine.
Ah anne, geldik işte. Söylenmesene artık, yeter.
Peki tamam. Ee, e, Pragya ile Dişe gelselerdi çok iyi olurdu.
Şey, aslında biz polis merkezinden geliyoruz.
Hop.
Polis mi?
Her yerde polis kontrolü olduğundan farklı yola saptık. Buradan geçerken de uğrayalım dedik. İşte hepsi bu.
Evet. <laughs>
Pragya ve Dişe olmadan ziyarete gelemez miyiz yani?
Aa, olur mu hiç? İkiniz de istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Bugün Pragya'yı çok özlemiştim sadece. Ama siz gelince moralim düzeldi doğrusu. <laughs> İyi ki geldiniz.
Evet ama kızın sana bir şey yolladı.
Ne?
Ha, işte bunu. Hmm, hmm, sevgisini yolladı sana.
Aa,
Ve bu da Dişa'dan.
aa, buna çok ihtiyacım varmış.
Biz de hediye getirdik.
Ne?
Bu.
Bu ne?
Bu vitamin. Mevsim değişiyor. Bunlardan almazsan hasta olursun sonra.
<laughs> Ben gayet iyiyim. Sizi görünce daha da iyi oldum.
Ama üzgün görünüyorsun anne, ne oldu?
Ben söyledim ya, sabahtan beri Pragya'yı özlediğim için. Ama ama şimdi iyiyim. Hiç üzgün değilim. <laughs>
İşte Rak Yıldız annem. Aklıma gelmişken Rak Yıldızı babaanne nerede?
Aa, annem içeride. Siz oturun da ben çağırayım.
Yo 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 sen dinlen, biz onun yanına gideriz. Sürpriz yaparız. Uzun zaman oldu.
<laughs> E, peki hadi siz annemin yanına gidin.
Ne dersin?
Ben de size sıcak sıcak helva koyayım.
Bir saniye, geleceğimizi nereden biliyordun?
Anneyim ben. Çocuklarımın geleceğini hissederim.
Hadi biz gidelim.
Ben de size sıcak sıcak helva koyayım.
Tamam.
Pragya nerede? Hiç önemli değil. İşim kolaylaştı. Şu ilacı bir bardak suya koyayım. Umarım Pragya bunu içer. Bu plan suya düşmemeli. Bu defa abhi Holi'yi benimle kutlayacak. Güle güle Pragya. Sana uyku ilacı değil de zehir vermem gerekiyordu aslında. Ama hemen ölmeni istemiyorum. Seni yenmek beni öldürmekten çok daha mutlu eder. Bugün Muni'ye evrakları imzalatarak, tüm mal varlığını alarak seni yeneceğim.
İki puan daha alsaydım rekoru kıracaktım.
Birlikte her rekoru kırarız biz babaanne.
Aa, rock yıldızı. Nasılsın oğlum? Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle.
Hey, ben de geldim.
Aa, ikinizi de eşit seviyorum.
<laughs>
Sen benim rock yıldızı oğlumsun. Sen de akıllı oğlum. Oturun. Sarla'yı gördünüz mü?
Evet babaanne. Gördük ve konuştuk.
Sabahtan beri başımın etini yedi. Pragya'yı özledim, Pragya'yı özledim. Ona hiçbir şey anlatamıyorum. Sadece azarlayabiliyorum. Bu yüzden seni çağırdım.
Hayır anne, sen bu yaşta bile çocuk gibi davranıyorsun. Neden çağırdın onları buraya?
Başımın etini yiyordun. Sabahtan beri Pragya'yı özledim, Pragya'yı özledim. Ben de Pragya'ya ulaşamayınca abiyi aradım. Yanlış mı yaptım?
Hayır babaanne, doğru şeyi yaptın. İstediğinde beni arayabilirsin.
Aman sakın oğlum, ona bu izni verme. Yoksa her gün arayıp seni çalıştırmaz. <laughs>
<laughs> Aa, havuç helvası.
Al bakalım.
Ha, en sevdiğim.
Çok teşekkür ederim anne.
Hey, bana da versene, garip hissedecekler.
Olmaz anne. Doktor sana tatlı yemeyeceksin dedi. Sana helva yok.
Doktor bana tatlı yeme dedi. Sana da endişeden uzak dur dedi. Sen dinliyor musun? Ben de dinlemem.
Seninle benim aramda çok büyük yaş farkı var.
Asla, yaştan hiç söz etme. Gurdasman'ın şarkısını duymadın mı? Kaç yaşında olursan ol.
Kalbin hep genç kalsın, kaç yaşında olursan ol.
Kalbin hep genç kalsın, kalbin hep.
<laughs> Hmm, bu helva çok leziz olmuş.
<laughs>
En iyi helvayı sen yapıyorsun.
Yaptığım havuç helvasını çok sevdiğini biliyorum.
Hı hı.
Pragya da çok sever. Birazını paketledim. Gittiğin zaman ona da verirsin ve yedirirsin.
Götürürüm ama ah, yiyeceğini size garanti edemem.
Neden?
Yolda bitirebilirim. <laughs> Buyurun.
Ama sen lütfen ona... Onu çok özlediğimi söyle. Biraz daha getireyim mi?
Ama önce şunu bitireyim. <laughs> Purab, sana biraz yedireyim gel. Heh.
Ah, Pragya daha içeri girmemiş. Ne yapacağım? Bir dakika. Hayır.
Ne oldu?
Şey oldu, ee, şey...
Ne demeye çalışıyorsun? Lavaboya gitmeyecek misin?
Hayır.
Bak, sırf sana iyi davranıyorum diye sabrımı zorlama. Anladın mı? Zaten geç kaldım. Bir de çok garip davranıyorsun. Lavaboya gitmeyecek misin?
Her şey çok hızlı oldu. Munni geldi bile. Odaya nasıl gireceğim?
Bak sabrımı sınama. Zaten çok geç kaldık. Kes şu oyunu ve içeri geç.
Hayır. Demin tuvalete gitmek istemiştim ee, ama şimdi buna gerek kalmadı. Yani tuvalet iptal. Hadi.
Ama niye? Emin misin?
Evet. Evet. Aferin Munni. Durumu iyi idare ettin.
Neye bakıyorsun? Gitmeyeceğinden emin misin? Gel o zaman.
Ağrı!
Ne?
Aa, aa, tuvalete gitmem gerek.
Ama gerekmediğini söylemiştin. Neden şimdi gidiyorsun?
Aa, Ben kaçtı sanmıştım. Baksana, ne olduğunu bilmiyorum. Lavaboya gidip ne olduğuna bakayım. O zaman durumu anlarız. Tamam mı?
Tamam sus. Çabuk gir içeri. Zamanımı harcıyorsun. Yürü.
Seni görmenin ne kadar iyi geldiğini sana anlatamam Pragya. Çocuklarım nasıl? İyiler, merak etme. Şu anda bir arkadaşımın evindeler onlar. Bir şey dediler mi? Seni çok özlemişler. Seni görmek istiyorlar. Ben de görmek istiyorum ama kim bilir onları ne zaman göreceğim. Senin sayende onlara kavuşabileceğim. Hepsi senin sayende. Sen bana çok yardımcı oldun. Ben sana değil, sen bana yardım ettin. İlk hamlemiz tamam. Şimdi ne yapacağız söyler misin? Alya'nın planını biliyor musun sen? Bizim de aynı planı ama tam tersini yapmamız gerekiyor, tamam mı? Alya bir şey söylemişti. Bak sanırım onlar e, seni...
Muni! Çabuk çıksana. Neden bu kadar sürdü?
Karnım çok ağrıyor. Biraz daha sürer.
Neden karnı bugün ağrır ki? Başımın belası. Acele et!
Geliyorum dedim ya. Bekle biraz. Tamam, hemen anlatacağım. Dinle. Sen Alya'nın planı biliyorsun. Benim planım da şu. Sen Pragya olarak Tanu ile ilgilen. Ben de Munni olarak Alya ile, tamam mı? Tamam. Aa, bir dakika. Giysileri değiştirmeliyiz. Doğru. Hadi hadi. Hadi.
Muni, sana evlenmeni söylemedim. Sadece Pragya olacaksın. Çabuk çık.
Gözlüğün nerede? Aa, nereye koyduğumu unuttum. Ha. Burada. Onlarla düzgün göremiyorum.
Acele et. Büyük anne her an gelebilir. Saat altı oldu. Ne yapıyorsun?
Sorun yok. Sen ona görünmezsen hiçbir şey olmaz. Bence bırak Alya ile Tanu'yu, bizi büyük anne bile tanıyamaz. Asla. Giysileri değiştirdik. Peki konuşmamız ne olacak? Düzgün konuşmaya çalışıyorum ama yapamıyorum işte. Daha fazla denemen gerekiyor Muni. Elinden geldiğince düzgün konuş sen, tamam mı? Ve gerekmedikçe de bir şey söyleme. Olur mu? Denerim, bunu denerim.
Muni!
Ben gideyim yoksa bu kapıyı kıracak. Ah hayır. Muni benim, Alya ile ben gideceğim. İf, unutmuşum. Ah, önemli değil. Sakın hata yapma, olur mu? Yo yo, her şeyi hallederim. Tamam, önce ben çıkıyorum. Biz gidince de sen çıkarsın. Tamam mı? Hadi bol şans. Tamam. Hadi git git.
Aa, nereye gidiyorsun sen?
Dinle. Neden bu kadar sürdü ha?
Çünkü benim karnım ağrıyordu.
Neden bugün ağrıyor peki?
Sen hiç kuru fasulye yemedin mi? Başka soru sorma bana.
Dinle. Yeterince zaman kaybettirdin bana. Orada yine bir şeye kalkışırsan seni mahvederim ona göre.
Hmm.
Acaba Tanu nerede?
Planın başarısız olacak Alya. Ne yaparsan yap. Ailenin mal varlığını ele geçiremeyeceksin. Bir kadının kocası ve ailesi için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bunu öğreteceğim sana.
Ne duruyorsun orada? Yürü!
Pragya ile aile gitti. Acaba dışarı çıksam mı? Gidip şu Tanu'yu bulayım ben. Bakalım dışarısı güvenli mi? Neden köle gibi peşinden geliyorum ben? Ne yapacağız söyle.
Söyleyeceğim. Önce şu aksanını değiştir. Ve beni çok iyi dinle. Büyük annemler mabetten döndüklerinde nerede olduğunu bilmezmiş gibi sağına soluna bakma. Sen Pragya'sın. Bunu unutma. Bay Bandari yanlarında olacak. Evrakları yanında getirecek. Büyük anne senden onları imzalamanı istediği zaman susup Pragya gibi onları imzalayacaksın. Ben sana onun imzasını öğretmiştim ya hani. İşte öyle.
Peki. Ben Pragya'yım. Ben Pragya olarak evrak imzalayacağım. Ama sonra her şeyin sahibi Pragya olur. Bunun sana ne faydası olacak?
Faydası olacak. Bugün Pragya'nın olacak. Ben de yarın yeni evraklar hazırlatıp mal varlığını Pragya'dan Alya Mera'ya geçirteceğim. Sen o evrakları imzalayınca bütün mal varlığı benim olacak.
Tamam. Ve e, sonra Pragya'ya ne olacak? Evden mi kovacaksın? Ne yapacaksın gerçekten?
Evden değil, dünyadan gidecek. Büyük annemler bir gelsin de olacakları görürsün.
Sen ayakta rüya görüyorsun Alya. Ancak ahmaklar yapar bunu. Az önce bütün planını söyledin bana. Şimdi herkesin önünde seni rezil edeceğim. İfşa olacaksın. Çünkü benim planım seninkinden çok daha iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.